Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazılı hazırlık çalışması yapacağız. 12. sınıf kimya 2. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Sorular MEB'in yayınladığı örnek sorulara benzer sorular. Bazı maddeleri değiştirdim, atomları değiştirdim. Ancak büyük oranda kurgu ve sorular benzerlik gösteriyor diyerek sınav hazırlık çalışmamıza, sorularımıza geçelim. Birinci soru, hidrojenle azot atomları arasında oluşan NH3 molekülünün geometrik şeklini ve VSEPR gösterimini yazınız. Şimdi hidrojen proton sayısı 1, nötr olduğu için elektron sayısı da 1, katma elektron dizilimi 1. Dolayısıyla hidrojenin bir tane Lewis gösteriminde bir tane noktası vardır. Azot 7, 2, 5, son katmanda 5 elektron olduğu için azotta 1, 2, 3, 4, 5 tane elektron vardır. Dolayısıyla burada eşleşmemiş elektronlar kadar bağ yapar. Azot 1, 2, 3 bağ yapacak. Hidrojen de 1 bağ yapacak. Dolayısıyla NH3 molekülü azot merkez atom. Hidrojenlerle şöyle 3 tane bağ var. Bir de şurada ortaklanmamış elektron çifti olacak. Şimdi bu molekül geometrisi bu geometrik şekilde şu hidrojen birazcık daha öne doğrudur. Öne doğrudur. Ve bu yapı sanki bir piramite benzer. Piramite benzer. Bundan kaynaklı bu geometrik şeklin adı üçgen piramittir. Üçgen piramit. Aynı zamanda buradaki bağ açısını da sorabilir. Bağ açısı da 107 derecedir. 107.3 olarak da alınabilir. 107 olarak da alınabilir. O fark etmez. 107 derece. VSEPR gösteriminde merkez atom A ile gösterilir. Merkez atoma bağlı atom ya da atom grupları X ile gösterilir ki burada 1, 2, 3 tane atom bağlı. AX3. Merkez atomdaki ortaklanmamış elektron çifti sayısı kadar da E yazılır varsa ki burada bir tane var. Dolayısıyla VSEPR gösterimi AX3E şeklindedir. C4H9Cl bileşiğinin bütün yapı izomerlerinin yarı açık formüllerini yazınız. Şimdi burada hidrojen sayısı bakın karbon sayısının 2 katından klor değer hidrojen olsaydı 2 katından 2 fazla. Yani bu bir alkan olacaktı. Normalde yapı şöyle olacaktı. CH3, CH2, şöyle göster CH2, CH2, CH3. Şimdi burada bir tane hidrojen yerine klor gelmiş. Mesela o klor, örneğin şurada hidrojen sayısı 2, klor buraya gelmiş olabilir. Bu birinci izomer. Aynı zamanda şöyle de olmuş olabilirdi. Yine CH3, CH2. Mesela ortadaki bir hidrojene, mesela şuradaki hidrojen yerine gelmiş olabilirdi. CH, Şöyle CH3 yazayım. Mesela klor burada da olabilirdi. Şimdi 4 tane karbonu böyle düz zincirli yazdığımız zaman klor ya 1 numaralı karbona gelecek burada olduğu gibi ya da 2 numaralı karbona. Peki 3 ve 4 numaralı karbona gelebilir mi? Hayır, gelemez. Örneğin kloru buraya değil de buraya yazsaydım o zaman numaralandırma soldan başlayıp yine 1, 2, 2 olacaktı. O zaman 3 ve 4'e gelebileceği başka bir izomer yazılamaz. Şu an düz zincirli bir yapı için en fazla 2 tane izomer yazılır. Ancak 4 karbonda karbonlar da dallanma yaşayabilir. Karbonlarda da dallanma olabilir. Şöyle ki CH3, C mesela şu ortadaki karbona bir CH3 bağlı olabilir. CH3 mesela şöyle olabilir. CH. 4 karbon böyle olabilir. Şimdi hidrojen, buradaki hidrojen yerine mesela klor şu ortadaki hidrojen yerine gelebilir. Bu üçüncü bir durum. Bu karbon zaten bir tane hidrojeni vardı. Buraya gelebileceği tek bir durum var. Ya da şu hidrojenlerden birine gelebilir. Hangisine gelirse gelsin dördüncü bir durum oluşturmuş olacak. Mesela şuraya yazalım. Ya da sağdakine yazalım. CH3, C, CH2, CH3. Bunun hidrojeni de tekrar yazalım. Mesela şuraya gelmiş olsun. Peki şuna yazsaydık, buna yazdığımız hidrojen yerine klor yazsak buradakiyle aynı olacaktı veya buraya aynı olacaktı. Dolayısıyla C4H9Cl'nin en fazla 4 tane izomeri bu şekilde, yapı izomeri bu şekilde yazılabilir. Üçüncü soru. 3 kloro 2 penten bileşiğinin uygun koşullarda HBr ile katılma tepkimesinin denklemi ve oluşan ana ürünü yazınız. Öncelikle 3 kloro 2 penteni yazalım. 2 penten N ile bittiği için bu bir alkendir. 2 dediğine göre ikili bağ 2 ve 3 numaralı karbonlar arasında. Şöyle önce karbonları yazalım. Şöyle ikili bağı yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 karbonu bu şekilde yazabiliriz. 2 penten. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 karbonlu olduğu için penten, 2 penten. 3'te de şurada da bir de klor varmış. 3 kloro. Peki şimdi hidrojenlerini yazalım. Karbon 4 bağ yapar. Şu bir bağını karbonla yaptı. Demek ki 3 tane hidrojeni var. Bu karbonun 1, 2, 3 bağını yaptı. Demek ki 1 tane hidrojeni var. Bu karbonun bakın 2 bağını diğer bu soldaki karbonla bir bağını sağdaki karbon bir de klor 4 bağını da yapmış. Daha hidrojeni yok bunun. Bu iki bağını yapmış, 2 hidrojeni var. Bunun da 3 tane hidrojeni var. Şimdi buna HBr katılma tepkimesinde. Şimdi HBr hidrojen bromür katılırken ikili bağa sahip karbonlara katılır. Buradaki zayıf pi bağı kopar. Hidrojen birine, brom birine katılır. Peki hangisi hangisine katılacak? Hidrojen buraya mı buraya mı katılacak? Burada Markovnikov kuralına göre hidrojen hidrojeni fazla olan karbona katılır. Buradaki karbonun bir hidrojen olduğu için bu hidrojen buraya katılacak. Buraya. Brom da diğer karbona katılacak. Ve buradaki ikili bağdan zayıf olan pi bağı kopacak. Ve böylelikle oluşan ürün ana üründür. Ana ürün.
Şöyle şuraya yazalım ana ürünümüzü. H3C C H2 oldu artık. H buraya geldi. Tekli bağ kaldı artık. C bir tarafa brom, bir tarafa klor. CH2, CH3. Şimdi bunu adlandıracak olursak şöyle adlandıralım şurada. 1, 2, 3, 4, 5. 3'te hem brom var hem klor. O zaman şöyle diyelim. 3 bromo, 3 kloro, pentan şeklinde sistematik adlandırması da yapılır. Gerçi adını yazın diyor muydu? Oluşan ana ürünü yazınız. Yazdık, adını da yazmış olduk. Dördüncü soru. 6,4 gram kalsiyum karbür ya da bir diğer ismiyle de karpit bileşiğinin yeterince su ile tepkimesinden oluşan organik bileşiğin yapı formülünü ve mol sayısını bulunuz. Şimdi kalsiyum karbüre su katılırsa asetilen oluşur. Yani C2H2 oluşur. Aynı zamanda kalsiyum hidroksit yani sönmüş kireç açığa çıkar. Sönmüş kireç açığa çıkar. Kalsiyum, kalsiyum, 2 karbon, 2 karbon, 4 hidrojen, şurası da 2 ile çarpılır. Şimdi tepkimemiz bu. 6,4 gram, buradan N eşittir 6,4 bölü kalsiyum karbürün emasını da hesaplayalım. 40 artı 12 çarpı 2'den 24'ten 64. Yani 0,1 mol. Şimdi bir katsayısına 0,1 mol ise buradaki C2H2 de yine 0,1 moldür. Bu C2H2'nin yapı formülü, açık formülünü de yazalım şöyle. 2 tane karbon var, arasında üçlü bağ var. Şöyle birer tane de hidrojen. Bunun ismi etindir. Etin, sistematik ismi etindir. Özel ismi de asetilendir. Beşinci soru. Aşağıda verilen alkolleri içerdiği OH grubu sayısına göre ve OH'ın bağlı olduğu karbona göre sınıflandırınız. OH sayısına göre bir tane OH varsa, ki bu A'da bir tane OH var, bu monoalkoldür. Monoalkol. Eğer birden fazla OH varsa B'de olduğu gibi bu polialkoldür. Polialkol. Mesela bir tane varsa monoalkol, iki tane varsa diol, üç tane varsa triol, dört tane varsa tetrol diye gider ama iki ve fazlası genel olarak polialkol olarak sınıflandırılır. Polialkol.
Peki OH sayısına göre böyle. OH'ın bağlı olduğu karbona göre, bakın OH'ın bağlı olduğu karbon bu. Bu karbona eğer bir karbon bağlanmışsa primer alkol, 2 tane bağlanmışsa sekonder, 3 tane bağlanmışsa tersiyer. Bu karbona bakın 1, 2 karbon bağlanmış. O yüzden bu sekonder alkoldür. Sek alkol ya da ikincil alkol ya da ikinci dereceden alkol diyebiliriz. Burada OH'ın bağlı olduğu karbona 1, 2, 3 karbon bağlı. O yüzden tersiyer alkol. Ama burada OH'ın bağlı olduğu karbona 1 karbon bağlı. Aynı zamanda primer alkol. Yani bu B şıkkındaki alkol hem tersiyer hem primer özelliği gösterir. Yani hem birinci dereceden hem üçüncü dereceden bir alkoldür. A şıkkındaki ise sadece ikinci dereceden alkoldür diyebiliriz. Evet, altıncı soru. Aldehit ve ketonların birbirlerinin fonksiyonel grup izomeri durumlarını, yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerindeki farklılıklarını yazınız. Şimdi aldehit ve ketonlar birbirlerinin fonksiyonel grup izomerisidir. Nasıl? Eğer ki karbon sayıları eşitse mesela aldehit. Ketonların ilk üyesi bu arada 3 karbondur. Mesela şöyle çizelim. Bu mesela bir ketondur. Karbona çift bağlı oksijen var. Her iki tarafta radikal var. 3 karbonlu aldehit de çizelim. C çift bağ O H. Bakın bu bir buradan kaynaklı COH yapısından kaynaklı bir aldehit. Bu da CO yapısından kaynaklı bir keton. Bakın ikisinin kapalı formülünü de bulalım. 3 karbon C3, 3, 5, 6 hidrojen ve bir tane oksijen, yani C3H6O. Bu da yine 3 karbon C3, H6O. Yani kapalı formülleri aynı, açık yapıları farklı. Neden farklı? Çünkü fonksiyonel grupları farklı. Bunun COH, bunun CO. Dolayısıyla fonksiyonel grup izomerisi gösterirler. Peki yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerindeki farklılıklar. Şöyle aldehit yazayım. Aldehit ve keton yazayım. Keton. Şurada yükseltgenme, şurada indirgenme yazayım. Şimdi aldehitler yükseltgenme tepkimesi verirler. Aldehitler basit, zayıf bir yükseltgen madde ile birlikte bile rahatlıkla yükseltgenebilir. Hatta burada Fehling ve Tollens çözeltileriyle yükseltgenme tepkimeleri örnek verilir. Aldehitler yükseltgenerek karboksilik asit oluştururlar. Ancak ketonlar yükseltgenme tepkimesi vermezler. Neden peki? Çünkü ketonlarda buradaki keton özelliğini gösteren, yani karbona çift bağlı oksijen, buradan kaynaklı keton, buradaki karbona bağlı bir hidrojen yoktur. Dolayısıyla bu hidrojen kopup da yükseltgenemez. Bu sebeple yükseltgenme tepkimesi vermez. Ancak aldehitte bakın şurada kopabilecek bir hidrojen olduğu için bu kopar. Örneğin buraya OH bağlanır ve yükseltgenmiş olur. Karboksilik asite dönüşür. Hem aldehitler hem ketonlar ikisi de indirgenme tepkimesi verirler. Aldehitler indirgendiği zaman primer alkol, ketonlar indirgendiği zaman da sekonder alkol oluşur.
7. soru. Yukarıdaki bileşiğin IUPAC sistemine göre adlandırarak fiziksel veya kimyasal 5 tane özelliğini yazınız. Şimdi bakın şurada COOH olduğu için bu bir karboksilik asittir. Aynı zamanda ikili bağ olduğu için alken özelliği de gösterir. Ana zinciri şöyle sarıyla çizdim. Buradaki karboksil öncelikli olduğu için buradan başlanarak numaralandırılır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bağlı gruplar. 5'te klor var. Önce bağlı grupları adlandıracağız. 5 kloro. 2 ve 4'te metil var. 2, 4 dimetil. Daha sonra bunu bir alkenmiş gibi adlandırıp sonuna oik asit getireceğiz. 2 ile 3 arasında 2 heksen ama 2 heksen oik asit. Oik asitin numarasını niye belirtmiyoruz? Çünkü bu mutlaka 1'de olmak zorunda. 2'de gidip de COH olamaz. Dolayısıyla bu bileşik IUPAC sistemine göre 5 kloro, 2,4 dimetil, 2 heksen oik asittir. Peki fiziksel veya kimyasal 5 tane özellik yazınız diyor. Birincisi bu karboksilik asit burada karboksil grubu olduğu için asit özelliği gösterir. Zayıf bir asit özelliği gösterir. İkincisi mesela zayıf asit olduğu için bazılarla tepkimeye girebilir. Bazılarla tepkimesinden tuz ve su açığa çıkar. Onları yazmıyorum. Bu zayıf asit olması kimyasal bir özelliği. Başka burada COH grubu içerdiği için yani oksijenler olduğu için aynı zamanda burada klor da olduğu için bu polardır. Fiziksel özellik anlamında polardır. Polar olduğu için bu suda çözünür. Suda çözünür. Hatta molekülleri arasında da kendi molekülleri arasında da hidrojen bağı vardır. Aynı zamanda bakın burada ikili bağ olduğu için alken özelliği gösterir ve katılma tepkimesi verir. Aynı zamanda indirgenme tepkimesi de verir. İndirgenmesi sonucunda aldehite dönüşür gibi arttırılabilir. 5 tanesini böyle yazmış olduk. Devam edelim. 8. soru. Esterlerin ilk üyesinin ve fonksiyonel grup izomerinin yarı açık formülünü yazarak bu bileşiklerin IUPAC sistemine göre adlandırınız. Şimdi esterlerde karbona çift bağlı oksijen ve O. Yani şu OAT kökü, şu yazdığım OAT kökü olması gerekiyor. Ve ilk üyesi dediği için bu şu karbona çift bağlı oksijenin yanında başka bir karbon olmak zorunda değil. 3 bağını yapmış. Burada hidrojen olabilir. Ama diğer tarafta alkolden gelen kökte en az bir tane karbon olması gerekiyor. Onu da şöyle CH3 yazalım. Dolayısıyla esterlerin ilk üyesi budur.
Peki bunun fonksiyonel grup izomeri kimdir? Karboksilik asittir. 2 karbonlu karboksilik asit de CH3 C çift bağ O OH, yani CH3 COOH. Şimdi bunların IUPAC sistemine göre adlandırmasını yaparsak metil, alkolden gelen kök önce adlandırılır. Metil, metil. Karboksilik asitten gelen kökün sonuna OAT getirilir. Alkan adının sonuna OAT getirilir. Metil, metan, OAT. Bu ise 2 karbonlu karboksilik asit, etan, oik asittir. Oik asit, bu OAT kökleri. Fosil yakıtların çevreye zararlı etkilerini azaltmak için kullanılabilecek alternatif enerji kaynaklarından 3 tanesini yazınız. Tabii ilk akla gelenler güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, hidrojen enerjisi, biyokütle diyerek arttırabiliriz. 10. soru. Eşit mol sayıda etan, eten ve etin gazlarından oluşan bir karışım uygun koşullarda toplam 0,9 mol H2 gazı ile tamamen doyuruluyor. Buna göre karışımdaki etan gazının tamamen yakılması için normal koşullarda kaç litre oksijen gazının harcanacağını bulunuz. Şimdi etan zaten alkan. Etan yani alkanlar doymuş hidrokarbonlardır. Bunlar hidrojenle daha fazla doyurulamaz. Ancak eten alkendir, etin alkindir. Bunlar doyurulur. Etanın formülü C2H6, etenin formülü C2H4, etinin formülü de C2H2'dir. Dolayısıyla burada C2H6 yani etan hidrojenle herhangi bir tepkimeye girmeyecektir. Yani hidrojenle doyurulamaz. Çünkü bu alabileceği maksimum hidrojeni almıştır. Ancak eten C2H4'te bir tane pi bağı olduğu için 1'e 1 oranda hidrojenle doyurulur ve C2H6 elde edilir. Yani şu madde elde edilir. Daha sonra C2H2, burada iki tane pi bağı olduğu için C2H2, hatta şurada çizeyim. Etende şöyledir yapısı. Şöyle 4 hidrojen. Etinde ise şöyle üçlü bağ var. 2 hidrojen. Yani burada iki tane pi bağı var. Burada bir tane. Dolayısıyla burada 1'e 2 oranda hidrojenle yine C2H6 elde edeceğiz. Şimdi diyor ki eşit mol sayıdaymış bu etan, eten ve etin. Mol sayısını bilmiyoruz. Diyelim ki x mol olsun. O zaman bu da x mol, bu da x mol. Şimdi 1'e x ise hidrojen de x mol harcanır. Burada ise 2x mol harcanır. Yine x mol C2H6. Burada da x mol C2H6 oluşur.
Şimdi x artı 2x 0,9 molmüş. X artı 2x eşittir 0,9. Buradan 3x eşittir 0,9, yani x eşittir 0,3 mol olduğunu görebiliriz. Diyor ki eşit mol sayısında gazlardan oluşan karışım tamamen doyuruluyor. Sonra buna göre karışımdaki etan gazının, şimdi bu doyurulduktan sonraki etan gazının tamamen yakılması için. Şimdi burada bir kere etan C2H6 0,3 mol var. Bir de buradan da 0,3 mol oluştu. Buradan da 0,3 mol oluştu. Toplam 0,9 mollük bir etan var. Şimdi etanın yanma tepkimesini yazalım. C2H6'yı yakarsak oksijenle karbondioksit ve su açığa çıkar. Burada 2 hidrojen var. 2 ile çarptım. 6 hidrojen var. 3 ile çarptım. 4, 3 daha 7. Burası da 7 bölü 2. Şimdi şuraya tekrardan dikkat edelim. Oksijen gazının çünkü molünün kaç litre olduğunu soruyor. C2H6 oksijenle yazdık. Yaktık. CO2 ve H2O çıktı. 2 karbon 2 ile çarptık. Burayı 3 ile çarptık. 4, 3 daha 7, 7 bölü 2. Tamam. Şimdi C2H6'mız bizim 0,3 başlangıçta vardı. 0,6'da oluştu. 0,9 mol. 1'e 0,9 mol ise 3,5'a kaçtır? 3,5 ile 0,9'u çarpacağız. Çarpalım. 9 kere 5 45. 4 var. 9 kere 3 27. 4 daha. 27 4 daha 31. 3,15 mi oluyor? 2,3,15. 3,15 mol oksijen oluşur. Ama bize bunu sormuyor. Normal koşullarda kaç litre yer kaplar diyor. Normal koşullarda gazların 1 molü 22,4 litre yer kaplar. 3,15 molü kaç litre yer kaplar? Buradan 3,15 ile 22,4'ü çarpacağız. Bu sizde. Bu çarpımın sonucunu yorumlara yazınız. Yorumlarda buluşalım bunun 22,4 ile 3,15'in çarpımında. Evet, 11. soru. 2, 4, 6 tri, tri, nitro. Yani 2, 4, 6 numaralı karbonlarda 3 tane nitro varmış. Nitro nedir? NO2 grubu. Fenol bileşiğinin yapı formülünü göstererek bileşikteki fonksiyonel grupları yazınız. Fenol nedir peki? Benzen halkasına OH'ın bağlanmasıyla oluşan gruba fenol diyoruz. O zaman önce bir benzen halkası çizelim. Şöyle bir altıgen. Şöyle.
Şöyle. Bayağı iyi çizdik, fena değil. Şurada bir yuvarlak. Şöyle bir benzen halkası. Şuraya OH bağladım. İşte bu fenoldür. Benzen halkasına OH bağladım. Bu fenol. Şimdi fenolde bu OH 1 numaralı karbonda. Şöyle sağ veya sola fark etmez. 2, 3, 4, 5, 6 olsun. 2'de nitro NO2, 4'te nitro NO2 ve 6'da nitro NO2 bağlı. Yapı formülünü göstererek bileşikteki fonksiyonel gruplar. Fonksiyonel gruplar OH fonksiyonel grubu var ve NO2 fonksiyonel grubu vardır burada diyebiliriz. 12. soru. Etil alkol ve fonksiyonel grup izomeri olan bileşiğin yarı açık formüllerini yazarak IUPAC sistemine göre adlandırınız. Etil alkol CH3, CH3, CH2, OH'tır. 2 karbonlu etanol diye IUPAC adlandırması yapılır. Etanol. Şimdi bu etanolün fonksiyonel grup izomerisi eterdir. Eter ortada bir oksijen vardır. 2 karbonlu eterde bir tarafta CH3, diğer tarafta başka bir CH3. Bu etil alkolün fonksiyonel grup izomeridir. Gerçekten de C2H6O, C2H6O. Eterlerin IUPAC adlandırmasında ana zincir seçilir. Bak tek karbon veya tek karbon bir tane ana zincir var. Burası da diğer şu da bağlı grup olarak değerlendirilir. Burası alkoksi alkan diye bir kalıbı vardır bunun. Normalde tek karbonlu alkanın adı nedir? Metan. An yerine oksijenin oksisini getiriyoruz. Yani metoksi. Metoksi. Daha sonra ana zincir metan. Metoksi, metan. Bu IUPAC adları. Etil alkol zaten bunun özel adı. Bu da dimetil eter de özel adıdır. Son soru. Aseton bileşiğinin fonksiyonel grup izomeri olan X bileşiği uygun koşullarda yükseltgenerek Y bileşiğine dönüşüyor. Buna göre X ile Y bileşiklerinin yapı formülleri ve IUPAC sistemine göre adlarını yazınız. Şimdi aseton 3 karbonlu ketondur. Ketonların ilk üyesidir. Şöyle. Şu ketondur. Yani aseton. Fonksiyonel grup izomeri olan X ise bir aldehittir. Yani ketonun fonksiyonel grup izomeri aldehittir. 3 karbonlu aldehitimiz CH3, CH2, C çift bağlı O, H. Bu fonksiyonel grup izomerisi. Gerçekten de C3H6O, bu da C3H6O. Bunun adı bakın 3 karbonlu aldehit adlandırılırken 3 karbonlu alkanın sonuna al getirilir. Aldehitin ali.
Yani propan al. Propanal. İşte bu bizim X bileşiğimizin IUPAC adı. Şimdi X bileşiği uygun koşullarda yükseltgenerek diyor. Şuraya tekrardan yazayım. CH3, CH2, C çift bağlı O, H. Uygun koşullarda yükseltgendiği zaman yükseltgenmeyi ifade etmek için oksijene köşeli parantez yazılır. Mesela burada Fehling'le, Tollens'le veya başka yükseltgen bir maddeyle rahatlıkla yükseltgenebilir. Yükseltgendiği zaman bu aldehit karboksilik asite dönüşür. Şuradaki hidrojen yerine OH gelir. CH3, CH2, C çift bağ O, OH. Bunun adı da IUPAC adı da 3 karbonlu alkan propan, sonuna oik asit gelir. Çünkü bu bir asittir. Propan oik asittir. Evet. Bu soruyla birlikte 12. sınıf 2. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışmamızı da bitirmiş olduk. Tabii 12. sınıflar için 12. sınıfların sınavları diğer sınıflara göre daha erken yapıldığı da olabiliyor. Bazı arkadaşlar hatta mesaj atmıştı, hocam işte bizim sınavımız olacak, ne zaman atacaksın sınava hazırlık videosunu diye. 12. sınıflar için de hatta diğer sınıfları da erken çektim. Sınavların normal başlamasından bir hafta önce atmış oldum 12. sınıfı da. 12. sınıflara hem okul sınavlarında başarılar diliyorum ama esaslı olarak tabii ki TYT, AYT'de yaklaşık işte 2-3 hafta gibi bir süre kaldı. TYT, AYT'de özellikle başarılar diliyorum. Son, şunu da hatta söyleyeyim bu videoyu buraya izleyenler için. TYT, AYT için normalde tekrar kamplarımızı, TYT tekrar kampı, AYT tekrar kampını bitirdik. Bir son bir videoda, hani son bir şarkı niteliğinde güzel bir soru ağırlıklı tek bir videoda planlıyorum. Umarım onu da bir hafta içerisinde yetiştireceğim diyelim. Sınavda başarılar dileyelim. Başka derslerde görüşmek üzere.